Merhaba arkadaşlar, benim YouTube kanalıma attığım ilk video. Abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. Şimdi ilk attığım video böyle olacak. Sizin TikTok'tan bana sorduğunuz soruların cevaplarını ben TikTok'tan yayınladım. Yani TikTok'a yayınladım cevaplarını. Ama bir de buradan yapmak istedim. Şimdi uzatmadan geçiyoruz. Evet, birinci sorumuza başlayalım. Canlı yayın açacak mısın? Ben canlı yayın açamıyorum. 21 defa sebepsiz yere ihlal yemişim. Ben de anlamadım. Esma Alaca sormuş. İkinci sorumuza geçelim. Beni ne kadar sevdiğini anlat. Buse sormuş. Şimdi biz seninle küstük, barıştık, küstük, barıştık. Bütün olayları beraber atlattık. O yüzden seni çok seviyorum. Yani sensiz yaptığım bir şey olmadı ve olmayacak da. Buse sordu. Üçüncü sorumuza geçelim. Hadi cevap ver. Gerçekten arkadaşın öldü mü korona yüzünden? Betül Aykurt sormuş. Evet, benim arkadaşım gerçekten korona yüzünden vefat etti. Ama bu konulara girmeyin. Ben onu unutmaya çalışırken siz bana onu hatırlatıyorsunuz ve ben daha çok üzülmeye başlıyorum. Lütfen bir daha girmeyin. Dördüncü sorumuza geçelim. Bunu Hilal 2234 sormuş. İki tane sorum olacak. Birinci, Emre'yle neden bitti? İkinci, sevgilin var mı? Varsa kim? Bir kere birinci soruyu Emre'yle neden bittiğini çok soruyorsunuz. Artık cevabını veriyorum. İlişkimiz dümdüz normal güzelce giderken Emre durduk yere ayrılmak istedi. Ben de anlamadım. Durduk yere ayrılmak istedi. Yani olmuyor, yapamıyorum, bitirelim bu ilişkiyi dedi. Ben de <laughs> dümdüz ana avrat sövdüm. Artık karışmıyorum. Sevgilim var mı, varsa kim? Sevgilim yok ve yapmayı da düşünmüyorum yani. Beşinci sorumuza geçelim. Emre'den önce kaç tane sevgilin oldu? Bayağı bir sevgilim oldu ve hepsi de aldattı yani. Bu yüzden çok yaralı biriyim. Neyse. Altıncı sorumuza geçelim. Yani sonuncu sorumuz. Sevgilin seni en yakın arkadaşını aldatıyor. Ne hissedersin? Bir kere böyle bir şey olmayacak ve olmadı da. <laughs> Neyse, farz edelim ki olmuş. Çok kötü hissederim yani. Sonuçta arkadaşım. Yani arkadaşımla aldatıyor. Çok kötü hissederim ya. Evet arkadaşlar, videom buraya kadardı. Birazcık kısa oldu ama neyse, daha eğlenceli videolar gelecek. Sizleri çok seviyorum.